Yat oğlum aşağı, hiç kavacığını bile kaldırma. Öyle oradan E atması Q atması değil. Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Agam nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız ben de iyiyim. Agam günler kaldı artık sezon başlamak üzere. Başlasın da bir yeni oyunlara, yardırmacalara, rekabetlere başlayalım.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Gene Lee Sin'i çektik. Sezon öncesi Lee Sin'i. Umarım güzel bir oyun olur. Videoyu beğenip kanala abone olarak da destek olabilirsiniz. İlk oyunum, yeni uyandım diyebiliriz. Burnum mu tıkalı, gözüm mü görmüyor, bir çeşit durumdayım şu anda. Hasta mıyın, olacak mıyın, zart mıyın, zurt muyun, o bile belli değil yani.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Karşı midde Twitch var, endeki lane'leri salmaz, beni salmaz falan filan. Bir ton mesele. Bir 3 level olsaydım Yasuo bir levelsin kanka, hemen yardım istemeseydin ya, beni bitirdin ya şu an.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
3 oldum da canım çok yok. Bir de bir gank denesem flash'ını milash'ını alırız belki. Ne yapıyor Yasuo? Tık. Değmedi ya. İyi oynadık ya, orayı W ile dodge'ladık. Totem W ile adamın şeyini.
Adamını o.
Kule bana vur. Vur da öldür beni. Minyonların arasından seç beni. Denk getir vur. Bravo kule. Mükemmelsin. Rakip takıma gene yancılık yapmaya devam edebilirsin. Twitch farmlayabiliriz aslında. Yasuo pushlamazsa lane'i. K'Sante var karşı takımda da abi. K'Sante mi uzun Sante mi gari bilmeyen de. Oo, dodge'lanamaz bir boş yaptık. Topa doğru yürüyorum ama kesecek gibi. Çık çık çık. Geliyorum. Sen çık. Flash'la da çıktı, ben keserim onu. Beni de kesebilir. Gerçi dönüp de belli olmaz buna. Gel beri W atanla. Öleceğiz. Minyonların içinde kaldım. Top scuttle'ı almıştır ende adam. Şurada bir totem bırakmıştır. Ya 3 vs 2 kesemeyiz ki, bizim adamda can yok. Neyse Nunu'yu kestik. Şunu bir muteleyelim. Sen çok iyi biliyorsun herhalde. CC'ye paket olacağız orada. En iyi oyuncu sensin kanka. Dünyanın en iyisisin, mükemmelsin. Keşke ben de sen kadar iyi oynasam senle.
Ya kültürsüz cahil insan patlaması var bu ülkede ya. İnan diyorum ya.
Base atmadan bir gank daha atasım var aslında değil mi? Ne olur bilmem o işi. Yasuo ne zaman altı olacak acaba? Adamın da red'i çıkıyor.
W'si yok mu bizim Yasuo'nun la?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി കന്നാലി.
Abi leş ötesi adam valla, vasatın da üstü leş ötesi bir gameplay tarzı. İyi bari kesebildin de asist masist de gelmedi oralardan. Zırt deşme mi kasağın acaba neden? Sante hiç base atmadan top lane'i her gelişinde kesiyor herhalde. Bizim adam 0-3 olmuş. Bu sayede bile girilmez aslında. Aha.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി.
Lan bir yürüyerek kaçtı mı cidden oradan? Oh, 650 gold aldık. Flash da dodge'layacaktı bunu da. Ben ne yapanın de adamlar abi. Bu ne yapıyor? Nükleer herhalde adam. Tilt olsa gerek. Çok güzel. Twitch inte koydu abi. Kilis almadılar muhtemelen, ondan öyle etti. Ne acıcan intleyene bizim takımdan intlediklerinde bildiğin herkes enim konum kesiyor ya, bekle Yasuo bekle. Bir de ben ulti atanendeki düğse. Ah, sen de bir yatarsın aşağı işte. Kısa sante. 3 santim sante. Boşun kralı geldi. Bir alamet alıp base atabilirim belki. Güzel bir base koyalım şuradan. İtem alalım bir. Montag item alırız. Oha lan, Vayne 3'te 3 attı. Ha, öldü bu sefer. Şu Drake'i şurası alalım abi. Pyke Mike gelir.
Yat oğlum aşağı. Hiç kavacığını bile kaldırma. Öyle oradan E atması, Q atması değil. Base atmazsa şunu da keselim. Güzel. Var buna bir şey. Güzel. Totem W ile çıktık. Adamın redini de çalsak çok tatlı olmaz mı? Aha. Sante'nin karşısına gelip bot bana artık adam ölmeyere. Onu beyin kesecek. Karabalta'da çıktım, bu tankları böyle dayak hastası edeceksin. Oh, öldürtmedik lan adamı. Sante eziği ne acaba? Şu kuleyi bir indirelim. Güzel. Şu Yasuo'ların benimle takılmamasına ayar oluyorum ben. Geliyor side pushlar bir şeyler işler. Sal GP'yi geçsin abi ya da Vayne'le senle geçsin. Gel Lee King babayla combo yap abi. Sen Montagit'e de kasmış. Flash'ı da var ama gelmiyor adam. Ultimizi ult atmaktan çekiniyor.
İbne şerefsiz.
Bir comboyla süslememiz lazım yani şu ele. Şu ikinci kuleyi de alalım abi. İkinci kuleler güzel gold veriyor insana. 550 gold temiz. Hiç ne milleti kovalayıp da kill almaya çalışacaksın. Alametin varsa ikinci kule almaya koş. Kısa santim geldi. Vayne ölme lan. Oğlum gelse veri la. Nasıl çarpmadı o?
Ah be, nasıl öldüm nasıl? Abi koskoca Nunu koskoca Sante'ye çarpmadan yanından geçti gitti ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Olabilir mi böyle bir şey?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Flash'ı hep Yasuo'ya bekletmenin zararları bu. Atan mı atmayan mı diye bir kararsızlık içine girdik bak. Ölümümüze sebep oldu bu hareket. Yasuo'nun işlerde. Rezalet o. GP bile durdurulamar dediyse yani. K'Sante adamın içinden geçti top side'da. Neyse. Flash'ımız ya da ultimiz bir geldiğinde şu demek ki adamı çarptıramadığımızın şeyini aldıralım. Ya benim anlamadığım, rakipte olsa öyle yanından bile geçmese gelip sana çarpıyor bu Lee Sin'in ultisi. Yıllardır oynuyorsun, yanından da geçse dokunmarı. Tamam, bu kadar basit. İlla sizin kesmenize gerek yok yani bir adamı. Tanksa bırak carry kessin. Bir de Vayne gibi bir carry. Oh. Lan çaldıracaktık valla. Gelip de vurmasın diye ondan üstüne koştum adamın. Baksa abi adamı duvara bir çakıyor. Ne santim ne metre kalıyor piyasada.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Yasuo ile asla combo yapmadan oyunun bitişi peki. Gençler, video bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Daha güzel videolar gelecek. Hele bir sezon başlasın yani şu an eğlence modundayız. Bir tryharding on the beach yapacağımız oyunlar gelecektir. Videoyu beğenip kanala abone olarak da destek olabilirsiniz bakalım. Şöyle bir kill daha hanemize yazdırdık oradan ara yerde. Görüşmek üzere.
I love everything.
Yondaime,貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。